Selamun aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz, şurayı tanıyorsunuz. Türk bayrağı da asılıyor. Yusuf abinin evi. Baba evi, yani dede evi, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bir şey duydum. Sonradan tabii ki ağzından kaçırdı. Ondan sonra ben de o yüzden kendi şu anda burada yok. Benim geldiğimi söyledim. Kendisi şu an burada yok. Biraz sürpriz yaptım çünkü. Gelecek. Gelince onunla da zaten görüşeceğiz. Şimdi onunla, Yusuf abiyle tanışmamızın vesile olan işte ev ve bu evin içinde altında bulduğumuz haritayla yola çıktık. Ve ondan sonra yaşadığımız macerayı zaten biliyorsunuz, videolarımızda var. Şimdi bu evin içine şöyle gireceğim. Hatta şöyle bir şey var yani arkadaşlar. Bu evi eskiden videolar izlerseniz evin arka tarafında böyle bir çıkıntı vardı. Çıkıntı vardı. Sanki tuvalet olarak kullanılıyormuş gibi ama hiçbir zaman dedi ben onun tuvalet olarak kullanıldığını görmedim dedi yani. Öyle vardı dedi zaten. Dedemden itibaren vardı dedi yani. Hep o duruyordu dedi. Şimdi onu yıkmış. O bölüm yok. Eski videolara bakın, bir de şimdiki videolara bakın. Yıkmış. Siz Allah'sınız. Bu arada da ezan okunuyor. Bu ev öyle bir ev ki şimdi arkadaşlar içeri girme bile sıkıntı bakın. Evin her tarafı çürümüş, dökülüyor yani. Şimdi içeri gireceğiz de nasıl gireceğiz onu bilmiyorum. Bakın. Şöyle. Bu evde bence bizim bulduğumuzdan daha fazlası var. Şimdi hemen açalım. Gelene kadar buraları hafiften beri bir üstte de şöyle şey yapmış. Oho, ev. Her taraf çürümüş. Gelene kadar gerçi izin aldım. Her taraf çürümüş, görüyor musunuz arkadaşlar? Burayı da burada bir şey vardı ama bu da değildi bu. Adımızı atalım, adımımızı. Bismillah. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bak, gidiyoruz. Aşağı gidiyor yani burası. Düşeceğiz aşağı vallahi ya. Bak. Burayı da kurcalamışlar bu zeminin altını. Döşeme gibi belirli bir yeri toprakmış. Demek ki belirli yeri altta ahır bölümü var. Şimdi buraya bastığım zaman aşağı düşeceğim arkadaşlar. Her taraf çürümüş. Evin haline bakın. Buraya girmek bir cesaret ister şu anda yani.
Şöyle bakın. Şu üst 15'e 15 değil ama yine 15-15 diyeyim. Onlar hala sağlam, o tutuyor zaten evi. En ufak bir sarsıntı ev gidebilir. Şurada bakın, şurada bir kapı var. Aşağı inen kapı önceden bize göstermişti. Şimdi oraya kadar gideceğim ama cesaret edemiyorum. Yani var ya, aşağı inebiliriz. Şu çivi yerlerine basayım. Altta mutlaka bir şey vardır çünkü. Şöyle. Şöyle. Bakın. Şurada bir masa var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada mutfak olarak kullanılmış zamanında. Ve nedense kendisi de hatta söyledi. Bak burayı sonradan kapıyı kapatalım. Bakın burada bir örtü var. Burayı özel bir bölüm yani. Buraya sanki bak görüyor musunuz arkadaşlar? Altta bir kapı var. Şurada aşağı açılan bir kapı var. O alttaki önceden göstermiştik ya. O kuyunun tam üstü bu. Buradan merdivenle küçükken aşağı doğru inerdik diyordu mesela. Aşağı doğru iniyorduk, çıkıyorduk bazen diyordu. Ve şunu söyleyeyim. Şu arada bakın görüyor musunuz? Bu oymuşlar ağacı. Arkadaşlar bakın. Bu ağacı oymuşlar. Oyun içinde böyle bir bölüm var. Yani bunun gibi bölümler Ermeni evlerinde genelde çok olur. Arkadaşlar. Şöyle basıyorum, bastığım yerler bak burada hep düşmüş, yıkılmış. He, bu bölümü yıktığı zaman burayı yıkmış. Arka bölümü yıktığı zaman burayı yıkmış. Görüyor musunuz? Tahtalar da burada. O bölüm şu küçük kapı var. Bu hiç kullanılmıyordu diyor mesela. Bunu açtığın zaman o bölüme gidiyordun. Gidiyormuşsun. Bu arada bastığımız yerler çatır çutur yapıyor evlerde bu arada. Şuraya bakın. Örümcek nasıl bir ağ örmüş ya. Çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Örümcek ağını ilk kez böyle burada görüyorum. Şimdi buraya basacağız da. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Her taraf çökmüş. Çöküyor yani. Şimdi buradan şuradan ileri doğru gidilen böyle bir bölüm var. Ay, ev mahvolmuş. Şu an yani her an çok göçtü göçecek. Şu an tehlikedeyiz yani, öyle söyleyebilirim. Bunun dışından çekim yapacağım. Önce içeri çekme sebebim bir görün konuyu bir bilin diye yaptım. Şimdi şu şeylerin üstüne basarak gidelim. Buraya görüyor musun? Buraya bir kurcalama olmuş burada. Kurcalama olmuş.
Hemen çıkalım. Her taraf örümcek ağı olmuş. Bunu kapatalım. Kapatalım şöyle. Bak saçaklarının altları. Evin yapılış şeklini iyice inceleyin diye çekiyorum aynı zamanda. Şimdi buradan aşağı bir inelim. Evet. Burayı hatırladınız mı arkadaşlar? İyi gidiyor. Bak şu bölümü hatırladınız mı? Şu bölümü, şu çıkıntıyı. Bak. Birazdan bak şurada kapı artık görünmez halde. Şu işaret hala orada, görüyor musunuz arkadaşlar? Kalmış yani. Zamanında kendisi onu kırmış, yok etmiş ama yine tamamen yok edememiş. Bu arada şu üstteki şunu açalım. Ah. Ah. Fena. Burası fena. İçeride ne var acaba? Giriyoruz ama görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir şeyle bir temizleyeyim ben onu bir saniye. Şöyle dallarla şöyle örümcekleri falan güzel buraları alalım. Ve içeri girelim. Bakın. Şöyle temizleyelim. Şimdi bakın bu evi iyi inceleyin arkadaşlar. Daha önceki geçmişteki videolarımızda her şey zaten bu evle başladı. Tamam mı? Bu ev bak özellikle görüyor musunuz bak burada. Şurada bir çukur var. Burada kuyu varmış. Buradan altından kendisi söylüyor, şüpheleniyor hatta. Aşağıya şu bahçenin aşağısında da bir kuyu var. Onu da çekmiştik daha önce. Buradan onun altına tünel var diyor kendisi. Ama burada zamanla bu belirli bir şeyden zamandan sonra dolmuş. Özellikle doldurulmuş. Şurayı da temizleyelim bu arada şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Burayı hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her şey burayla başladı. Şurada bakın şurada burası şöyle bir yer. Burada bulduğumuz harita ile başladı. Yusuf abiyle tanışıklığımız. Ey gidi günler ya. Şimdi konuya gelelim asıl.
Görüyor musunuz? Burası özel bir farklı bir bölüm yapılmış ve etrafı çok güzel kalın ağaçlarla ve bak taşlarla, duvarlarla örülmüş küçük böyle bir oda gibi bir bölüm. Onun üzerine ev kurulmuş. Burası ayrı. Yani buraya özel bir ilgi sanki gösterilmiş. Bak buradaki çukuru görüyor musunuz arkadaşlar? Buradaki çukur dola dola bu kadar dolabilmiş. Yani burada bir kuyu varmış. O kapı, yukarıdaki açılan o kapı arkadaşlar, bakın şurada görüyor musunuz? Tam şurası. Tam şurası hemen kuyunun yanına iniyor. Buradan zamanla önceden merdiven uzatıp aşağıda iniyorduk diyor mesela çocukken. Ve şurası için babasının özellikle ona tembih ettiği bazı şeyler var. Onu da konuştuğumuz zaman onunla anlatacak. Şimdi demek istediğim şey şu. Bu evin dış kısmına şöyle çıktığımız zaman, şimdi ben göstereceğim size. Göstereceğim. Çıkalım, kapatalım. Burayı tekrar. Kapatalım şöyle tekrar. Özel kilitlerle kapatılmıştı zaten. Yine biz kapatalım. Kapanmıyor. Her neyse. Şöyle yapalım. Bakın. Buradaki pencereden, şuradaki büyük pencereden aşağısı avlu, bahçe tamamen gözüküyor arkadaşlar. Genelde Ermeni evlerinde olan şeyleri biliyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Her zaman da dediğimiz şeyler. Şimdi bakın bu evin şöyle otlar bayağı büyümüş. Burada ne olduğunu da bilmiyorum. Basıyoruz ama bu da herhalde bir kuyu muyu olabilir. Bak bilmiyoruz şimdi, basamayız oraya. Şu aşağıda bir yol var. Bak şuradan gideyim ben size. Videolarda izlerseniz önceki halini evin göreceksiniz zaten. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Evin arka tarafı şurada bak bir kapı var ortada. O kapı o bölüme çıkıyormuş. O bölüm yok olmuş. Yani yıkmışlar. Nedense kendisi yıkmış. Taşları da burada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bak bu taşlar oradan çıkmış, görüyor musunuz? Ben dedim o bölümü niye yıktın? O bir şeyler yaptı yani, tam böyle şey yapmadı. Gelince konuşuruz dedi, hemen konuyu kapattı. Bakın. Orada herhangi bir şey olsa, kullanılmış olsa, tuvalet olsa, herhangi bir şey olsa zaten burada bir mutlaka belirtisi, borusu, gideri bir şey olur. Görüyor musunuz? Kapı tamamen kapı, yani bağımsız bir kapı. Bu bölüm niye vardı ve bu bölüm ne için kullanılıyordu? Bakın. Eski videoların ilk videolarımı izleyin. Evin etrafının çekimi var. Buradaki bölümü göreceksiniz. Yukarıdan eve baktığınız zaman bir haç gibi duruyordu mesela evi. Ev. Şu anda T harfine benziyor şu anda ev yukarıdan baktığın zaman. Önceden haça benziyordu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi geldiği zaman konuşacağız inşallah, bu akşam görüşürüz. Bunu da bilenimiz vardır herhalde.
Görüşeceğiz. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendisiyle konuşacağız. Bakalım ne diyecek.